Evet arkadaşlar, Devran Koleji uzaktan eğitimine tekrar hoş geldiniz. Bugün İngilizce dersinde sizlere yeni konumuz olan Past Progressive, Past Continuous Tense olarak da geçiyor kitaplarımızda. Afirmatif ve negatif cümleyi anlatacağım. Past Continuous Tense geçmiş zaman hikayesi arkadaşlar. Biz bildiğiniz üzere Simple Past Tense'i işlemiştik. Örneğin I slept yesterday evening. Dün gece uyudum. Buradaki cümlede dili geçmiş zaman kullandım. Ama bugünkü konumuzda I, he, she, it öznelerinde gördüğünüz gibi was yardımcı fiilini kullanacağız. We, you, they örneklerinde, öznelerinde örnekteki gibi were yardımcı fiilini kullanacağız. Fiilimizin sonuna ise ing ekini getireceğiz arkadaşlar. Afirmatif cümlemizin ilk örneğinde I was sleeping. Ben uyuyordum anlamına geliyor. You were riding your bike. Sen bisiklet sürüyordun anlamına geliyor. Üçüncü örneğimizde he or she was watching TV. Televizyon izliyordu. It was raining. Yağmur yağıyordu. We were talking in class. Biz sınıfta konuşuyorduk. You were waiting for me. Siz beni bekliyordunuz. They were laughing. Onlar gülüyordu anlamına geliyor. Burada önemli olan arkadaşlar, fiilimizin sonuna hep ing ekini getiriyoruz. Gördüğünüz gibi I, he, she, it örneklerinde was, we, you, they yani çoğullarımızda bir de you'nun hem sen hem de siz anlamı olduğu için ikisinde de were yardımcı fiilimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Olumlu cümlesi bu şekilde. Olumsuz cümle yaparken ise arkadaşlar örnekte gördüğümüz gibi not olumsuz ekimizi getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada you weren't riding your bike örneğine bakacak olursak sen bisikletini sürmüyordun anlamına geliyor. I wasn't sleeping. Ben uyumuyordum. Ya da she or he wasn't watching television. O televizyon izlemiyordu. It wasn't raining. Yağmur yağmıyordu. We weren't talking in class. Biz sınıfta konuşmuyorduk. You weren't waiting for me. Siz beni beklemiyordunuz. They weren't laughing. Onlar gülmüyordu anlamına geliyor. Burada zaten bize Örnek olarak vermiş subject yani öznemiz. Ondan sonra öznemize uygun olarak was ya da were. Olumsuz yapacaksak wasn't or weren't. Uzun haliyle arkadaşlar was not ya da were not. Fiilimizin sonuna da ing ekimizi getirmeyi unutmuyoruz. Burada olumlu cümleyi yaparken tekrardan anlatmış. We make the affirmative form of the past progressive with the subject. Yani özne I, he, she, de was dediğimiz gibi we, you, they de ise were'ü getiriyoruz. Main verb'ümüzün sonuna da ing ekini getiriyoruz diyor. Tekrar bir örnek vermiş bize. She was riding her bike on the sidewalk. Kaldırımda diyor bisikletini sürüyordu. Burada we make negative form of the past progressive with the subject plus was or were plus not. The main verb in the ing form. Ana fiilimize de ing'yi getiriyoruz. She was not skateboarding on the sidewalk. Skateboard yani paten kaymıyordu diyor. Spoken and written informal English, yani konuşma yazma dilinde, yani formal olmayan, resmi olmayan İngilizce'de we usually use a negative short form. Kısaltabiliriz arkadaşlar. We weren't watching videos online. Online video izlemiyoruz. We were not watching videos online'da yazabiliriz. Ama biz konuşurken kısaltmayı ve informal yani resmi olmayan durumlarda kısaltabiliriz arkadaşlar. Eğer bir resmi mektup yazacaksak orada uzun formunu yazmamızda yarar var. Dördüncü maddemize we use the past progressive to talk about action happening at a specific time in the past. Burada arkadaşlar past tense'den past progressive'ı ayıran en önemli özellik, buraya bir yıldız koymamız gerekirse specific time. Peki specific time ne demek? Belirli bir zaman. Yani geçmiş zamanda bu olaylar olmuş bitmiş ama geçmiş zamanın içinde bize daha belirgin bir zaman ifadesi verdiği zaman biz mutlaka bunu kullanıyoruz arkadaşlar. I was waiting for the bus at 4 p.m. this afternoon. 4 p.m. burada bizim için önemli. PM gündüz biliyorsunuz, 4'ten bahsediyor. Bu sabah bu öğleden sonra saat 4'te ben otobüs bekliyordum. Şimdi buradakinde ben 4 otobüs bekledim derken değil de bekliyordum demek oradaki süreci bize anlatıyor. Süreçten bahsettiği için de past continuous tense burada devreye giriyor. Yani dün akşam saat 5'te yemek yiyordum derken de mesela şuraya örnek vermemiz gerekirse I was eating dinner ya da having de diyebiliriz. At 5 o'clock yesterday örneğini verecek olursak dün Saat 5'te akşam yemeğimi yiyordum. Hani buradaki o süreci bize belirtmiş oluyor. Yedim, yaptım, ettim değil de yapıyordum, ediyordum anlamına geliyor. Şimdi burada arkadaşlar question formuna geçecek olursak biliyorsunuz ki yardımcı fiiller İngilizce'de başa geldiği zaman hep bize yes no sorusu verir. Yani kısa cevap vermemiz de burada mantıklı olur. Burada bizim I, he, she, it'te was geldiğini past tense'ten de biliyorduk. Sadece bize burada yeni olarak bir fiilimize ing. Bu da biz zaten present continuous'ten aşinayız. Onun past formu gibi düşünün. Was I sleeping? Ben uyuyor muydum? Çok kendimize sorduğumuz bir soru değildir aslında. Were you riding your bike? Bisikletini sürüyor muydun? Buradakine cevap verirsek yes, I was ya da no, I wasn't. Was he ya da she watching TV? Televizyon izliyor muydu? Yes, she was ya da no, she wasn't cevabı verebiliriz. Was it raining? Yağmur yağıyor muydu? Yes, it was. Yağıyordu. Ya da no, it wasn't. Hayır, yağmıyordu cevabını verebiliriz. Buradaki örneğimizde were we talking in class? Biz sınıfta konuşuyor muyduk? Yes, we were. Ya da no, you weren't. Were you waiting for me? Siz beni bekliyor muydunuz? Yes, we were. Evet, bekliyorduk ya da no, we weren't cevabı verebiliriz. Were they laughing? Onlar gülüyor muydu? Yes, they were ya da no, they weren't diye kısa cevap vermemiz yeterli olur arkadaşlar. 7. ünitemizin önemli ve uzun bir konusu. Burada arkadaşlar bize ekstradan bu tenste en çok kullandığımız <clears throat> konulardan bir tanesi de when ve while konusu. Bizim için önemli iki tane konumuz var burada. Örnekte gördüğünüz gibi. Hemen size burada büyütüyorum. Tablomuz zaten bize çok güzel bir şekilde anlatmış arkadaşlar burada gördüğünüz tabloyu. Kitabımızın arka tarafında 39. bölümde anlatıyor bize tekrardan burada. I was using the computer when Dad called me. Babam beni aradığında bilgisayarı kullanıyordum. Şimdi bize burada bir timetable, yani zaman çizelgesi vermiş. Past tense ve şimdiki zaman. Şu an biz buradayız. Şimdi şu ortada bir yerlerde, şu ok işaretinin olduğu yerde biz bu eylemi yapıyorduk. Bilgisayar kullanıyorduk. Ne olmuş? Tam o esnada babamız bizi çağırmış ya da aramış anlamında gelebilir. When'den sonra past tense'i kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi.
While'dan sonra past continuous kullanacağız. <clears throat> Burada they were walking down the street when they saw an accident. İki tane cümlemiz var. When bağlacıyla iki cümleyi bağlamış. Gördüğünüz gibi şöyle büyütmemiz gerekirse. They were walking down the street when they saw an accident. Birinci cümlemize bakacak olursak when'e kadar. Şuraya kadar baktığımız zaman arkadaşlar hemen orayı kırmızıyla işaretleyelim. They were walking down the street. Onlar sokaktan aşağı doğru yürüyordu. When they saw an accident. Bir kaza gördüklerinde. Yani iki tane olay var. Kaza gördükleri zaman onlar yürüyorlardı. The teacher came into the class while we were making a lot of noise. İki tane cümlemiz var. While'a bağlamış. Gördüğünüz gibi while'dan sonra past continuous tense'imizi kullanmış. When'den sonra ise simple past. Buradan sonra past continuous da past progressive diyebiliriz arkadaşlar. The teacher came into class. Öğretmen sınıfa geldi. İlk cümle. İkinci cümlemiz we were making a lot of noise. Biz gürültü yapıyorduk. İki tane cümleyi bağlarken ne yapacağız? Bağlaç kullanacağız. The teacher came into the class while we were making a lot of noise. Biz çok gürültü yaparken yaptığımız zaman öğretmen içeri girdi. Ya da öğretmen içeri girdiğinde biz gürültü yapıyorduk. Yani öğrenciler gürültü yapmaya başlamışlar. Bir 5 dakikadır konuşuyorlar, ayağa kalkmışlar. Orada tam öğretmen olayın ortasında içeri girmiş. Bu anlama geliyor. Ne demiştik? Past progressive bir süreç belirtiyordu. Yani olay başlamış, diğer olay onun ortasında olmuş. Şimdi when'e baktığımız zaman arkadaşlar, when can come before the short action, daha kısa olan eylem. Sarah was climbing when she fell. Sarah ne olmuş? Bakalım. Sarah düştüğünde she was climbing, tırmanıyordu. Değil mi? Ağaca tırmanırken düştü dememiz daha mantıklı. Tırmanmaya başlamış. Tam ağacın yukarısına geldiğinde düşmüş. When Sarah was climbing she fell de diyebiliriz. O zaman da buraya bir virgül koymamız gerekir. While'da ise arkadaşlar daha uzun ek cümlede kullanıyoruz. Yani while they were watching a video, on video izlerken someone burglarized the house, evi soydu. Yani biz televizyon izlemeye başlamışız. Atıyorum bir saat mi sürecek filmimiz, 2 saat mi?
15-20 dakikadır izliyoruz. Orada evimiz soyulmuş. Yani uzun olan eylem, süreç alan eylemde burada arkadaşlar past continuous ya da past progressive kullanabiliriz. When'le while'daki cümlelerimizi örneklerle daha sonra size anlatacağım. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.